İkinci el araç alıp satarken daha çok vergi ödeyeceğiz. Yeni vergi kanunuyla araç alım satımında yeni dönem başlıyor. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda kabul edilen teklif, mecliste de yasalaşırsa ikinci el araç satışlarında devir bedeli üzerinden binde iki oranında harç alınacak. Bu harç tutarı bin T L'den az olmayacak şekilde belirlendi. Örneğin iki milyon lira değerindeki ikinci el bir otomobilin alım satımında bu düzenleme yürürlüğe girerse yaklaşık dört bin lira ek harç ödenecek. Konuyla ilgili açıklama yapan vergi uzmanı Ozan Bingöl şu detaylara dikkat çekti. Bugün ikinci el bir otomobil alıp satsanız toplamda iki bin yüz otuz dokuz lira tescil ücreti, darphane payı, noter masrafı ve K D V ödemek durumundaydınız. Bu torba yasayla birlikte artık bu tutara ilave binde iki oranında da harç ödeyeceksiniz. Torba yasa kanunlaştıktan sonra iki milyon liralık ikinci el bir otomobil alıp satsanız bu iki bin yüz otuz dokuz liraya ilave olarak artık dört bin lirada harç ödeyeceksiniz. Vatandaş artık otomobili rüyasında bile göremiyor. Bari motosiklet alayım dese oransal açıdan diğer işlemlerin neredeyse beş katı daha fazla harç ödemek durumunda kalacak. Şimdi soruyorum, adalet bunun neresinde?